Arkadaşlar, benim ismim Gökhan ve yeni videoya yine hoş geldiniz. Bu videoda size e, yine bir kardiyo programı önereceğim ve çok çok etkili bir kardiyo programıdır. Şimdiye kadar tabii ki size çoklukça değişik definasyon programları ve kardiyo programları önerdim ve bunu da önermek istiyorum. Şimdi ben e, Adonis'e katıldığımda tabii ki değişik kardiyoları e, kendim uyguladım ama bir tane kardiyoyu size daha önermek istiyorum ve bu da nedir? Arkadaşlar, sabahleyin kalktığınızda tabii ki karnınız aç oluyor ve glikojen deponuzu bir kere daha anlatmıştım size. Glikojen deponuz e, dolu şekilde olmazsa, yani boş bir şekilde olursa o zaman direktmen yağ eritme fonksiyona e, geçiyor vücutunuz. Yani e, bir fitness'e giderseniz ya da bir koşuya giderseniz direktmen yağ eritmeye geçiyor. Ondan da bu çok etkili bir şeydir. Ben kendimce sabahlara işe falan gitmeden önce sabahlar arkadaşlar direkt kalktıktan sonra bir amino içeceği kendime alıyordum. Çünkü neden amino içeceği? Amino içeceği içerseniz o zaman tabii ki kaslarınıza bir zarar vermez. Hele hele bir diyetteyseniz, çok az bir şekilde kalori kendinize alıyorsanız o zaman tabii ki biraz tehlikeli olabilir. Ondan bir amino içeceği alıyordum. Yani aşağı yukarı ne kadar? yirmi otuz gram. Onu içtikten sonra beş on dakika bekliyordum. Karın kas antrenmanı, bu da bazen düşünün yani dört buçuk sabah beşte gibi saatlerde oluyordu. Yani bayağı zor zamanlarda ama insan gördüğünüz gibi istedim mi her şeyi yapabilir. Ondan sonra da direkt koşuya çıkıyordum arkadaşlar. Yani karnım boşken yani bir tek amino içeceği içiyordum. Ondan sonra koşuya çıkıyordum ve aşağı yukarı yarım saat koşuya çıkıyordum. Ve gerçekten adeta e, antrenmandan sonra aynaya baktım mı su nasıl eksildiğini, yani aynaya baktığınız an su nasıl eksildiğini ve yağ da hatta nasıl eridiğini böyle birkaç gün sonra bile görebiliyorsunuz. Çünkü çok çok etkili bir yöntemdir. Dediğim gibi glikojen deponuz dolu olmadığı için direkt metabolizmanız yani yağ eritmeye e, geçiyor ve çok çok etkili bir yöntemdir. Bunu da size öneririm. İsterseniz bir hafta sonları bir deneyebilirsiniz. Yani mesela e, cumartesiyle pazar gibi e, bir başlayın ve e, çok isteyenler olursa da hafta arası da işe gitmeden önce ya da mesela üniversiteye falan gidiyorsanız o zaman zaten o kadar zor e, bir şey değil. Üniversitede oturur ve öğrenirseniz daha kolay e, bu antrenmanı yapabilirsiniz. E, kalp atışınız yine çok yavaş koşun arkadaşlar. Genellikle siz hızlı koşarsanız o zaman daha fazla kondisyona geçiyor ve devam ediyor. Ve ondan yağ eritmek istiyorsanız aşağı yukarı kalp atışınız yüz otuzda olsun. yüz otuzda olursa tabii ki güzelce de yağ eritebilirsiniz. Dediğim gibi sabahlara bir şey yemeden önce tek bir amino içeceği için Ya da kapsüller falan öyle gibi şeyler de var. Onları kendinize alın. Birkaç dakika bekleyin ve ondan sonra da yarım saatlik bir koşuya çıkabilirsiniz. Onu da kalp atışı unutmayın. yüz otuzda olması lazım. O zaman göreceksiniz birkaç gün sonra etkisini aynanın önünde görebilirsiniz. Evet, bu çok güzel bir yöntemdir. Bunu inşallah denersiniz. Her zamanki gibi videonun altına da yazmayı unutmayın. İstekleriniz falan olursa arkadaşlar videonun altına lütfen yazın. Bakalım güzel bir um, konu falan çıkarsa ondan bir yeni bir video yaparım ve yapmaya çalışırım. Yeter ki siz isteyin. Her zamanki gibi YouTube'dan, e, YouTube'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.